Hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Tom- Vallahi Tomarza Belediyesi hakkında e, şimdi yani ne desek boş. Önceden de Tayyip Erdoğan'dan memnun musunuz dediler. Memnunuk diye oyumuzu verdik.
Pişman mısınız verdiğiniz için?
Ama şimdi şu ortamda biraz pişmanlığımız var.
Oy verdiğiniz için mi?
He, oy verdim çok pişman. Bugün mazot kaç lira oldu? Kendisi de belki arabaya biniyor ama belki o mazot parası ödemiyor ama bugün bir, bir kilo domatesi on liraya alıyor. O salçalı yirmi beş lira yemeklik domates. Patlıcan yirmi beş lira, biber otuz lira. Tamam mı?
Gıda maddelerinden şikayet.
Bir ha, gıda maddelerinden fasulyenin kilosu kırk lira, nohutun kilosu kırk lira.
Peki Tomarza Belediye Başkanı nasıl buluyorsunuz? Memnun musunuz?
Vallahi çok iyi bir çocuk, inşallah iyi olur ama eğer bu da sonunda öyle yaparsa o da pişmanlık.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Davut Bey yeniden aday olursa desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Desteklemeyi düşünüyorum. He, he, sağ olun.
Teşekkür ederim.